Merhaba, ben Gündoğdu İlköğretim Okulu üç E sınıfından Doruk'un annesiyim. Adım Zeynep. Hayatı Tanıyorum projesinin içinde olmak bize çok büyük bir keyif verdi. Birçok yeni şey öğrendik. Bu öğrendiklerimizi başka bir e, yerlerde de kullanma imkanımız oldu. Çocuklarımızın videolarını çekerken de aşırı derecede eğlendik. Hatta aile içi bize bir aktivite olmuş oldu. Bu tarz projelerin daha çok devam etmesini ve bu projelerin içinde olmayı çok arzu ediyoruz. Emeği geçen bütün öğretmenlere ve öğrencilere çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Hira'nın annesiyim. Hira bu projeye katıldığı için çok mutluyuz.
Merhaba, ben Meral. Reza'nın annesiyim. eTwinning projesi hakkında değerlendirme yapacağım. Proje çok başarılıydı, güzeldi, çok beğendik. Kızım da çok şeyler öğrendi, çok eğlendi. Beğen, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, ben Beşbine, İbrahim'in velisiyim. Oğlum bu projede güzel şeyler öğrendi ve çok eğlendi. Aynı şekilde biz de onunla beraber eğlenip öğrendik.
Merhaba, ben Gündoğdu İlkokulu üç E sınıfından Emir'in annesiyim. Oğlum bu projede çok eğlendi. Yeni arkadaşlar edindi. Öğretmenimize ve e, emeği geçen tüm öğretmenlere teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.